Biz çıkıyoruz kızım. Nasılsın sevgilim? Aa, aman <laughs> oğlum, ben... Damat oğlum, kendine gel oğlum, kendine gel! <laughs> Affedersiniz... ...Sevim zannettim de... ...Aslansın daha fena şeyler oluyor. <laughs> damat... ...Bir kaza çıkartmadan kendine daha iyi bir gözlük al oğlum. En iyisi bu... ...Daha büyük numarası yok ki. Sevim nerede? Hoş geldin sevgilim. Hoş bulduk. Bize damat müsaade. Akşama <laughs> görüşürüz evladım. <laughs> Size layık değil ama. Ne demek sevgilim? Teşekkür ederim. Geç şöyle otur. Ne güzel çiçekler bunlar. <laughs> eee? Havalar çok <laughs> Havalar çok güzel değil mi? <laughs> Maçın başlamasına daha 15 dakika var. 15 dakika mı var? Hı. Hmm. İyi. Ben o zamana kadar bir banyo yapsam diyordum. <gülüyor> <gülüyor> Çözemiyorum. Yardım eder misin şekerim? Hadi. Çözeyim değil mi? Çöz, çöz. Çözmesem olmaz mı? Aa, <gülüyor> <gülüyor> ee, sen radyoyu dinle. Kanaryaların maçı başlayınca bana haber ver. Ben banyodayım. <laughs> Efendim Sevim Hanım? Biraz gelir misin şekerim? Geliyorum! Nerede, nerede, nerede olursan ol! Beni de, beni de, beni de al yanına! Yıllar fıkhasıydım sana! Aa, neredesin? Buradayım! <laughs> İçeri gel şekerim! Sırtımı sabunlar mısın biraz? Hadi! Peki! Tabun düştü. Aa, ara bul canım. <gülüyor> <gülüyor> Buldum. Yeter. İn salonda otur. Baş ne? şimdi Kanaryalar baskılı oynuyorlar. Ali Kemal orta dibinden aldı, Duvar Ahmet'e verdi. Duvar Ahmet'in pası İsa'da. İsa Hasan'a verdi. Hasan solak yerinde. Önde ne paslaşıyorlar. Orta çizgi üzerinde de. Yine Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Ali Kemal'e verdi. Ali Kemal Kanaryaların akınını tazeliyor. Sağ açıktan gidiyor. Duvar Ahmet ortada. Duvar Ahmet bomboş. Verdi Ali Kemal. Duvar Ahmet savaşı geçti, Timuçin'i geçti. Nihat'ı geçti. Duvar Ahmet şut. Gol! Gol! Yaşasın! Gol! Gol! Şampiyonluk yolunda 1-0 galip. Hemen başlatıyor oyunu Adana Spor. Adana Spor'da Timuçin, Nihat Nihat Nihat'tan savaşa, savaştan Cem kaptı. Alparslan'a, Alparslan bırakmıyor tabi tamam, önderde. İsa'da, Hadi. İsa duvar Ahmet'e verdi. Hadi. gidiyor. <laughs> Ali akıyor, Ali Kemal'le beraber gidiyorlar. Asaçlar Duvarahmet'te! Duvarahmet, Duvarahmet Ahmet, savaşı geçti. Gol! Geç, geç. <laughs> ...Gel Böylece <laughs> şampiyonluk yolunda önemli... ...Aslan Ahmet'im benim koçum... ...Hadi göreyim yedi seni... Sporlar, oyunu ...Hadi Duvar yedir. Ahmet Bey... ...Nihat sağa yerinde... ...İleriye doğru bir pas attı Kemal de... ...Kemal verdi Timuçin'e... ...Timuçin'den Savaş'a... ...Savaş, Savaş, Nihat'ta... Nihat ...Allah'ım bir gol daha... ...Ne olursun kalıyor. bir golcük daha... ...Dayanın, dayanın... ...Bravo Kemal, Savaş'ta... ...Savaş şut, şut durumda, gol... ...Gol, gol, <laughs> gol oldu be... ...Of, Gol. Bu da la! Golü biz yedik, bir de seviniyorsun! Oh. Hmm. Ama gol oldu sevgilim! Hmm. Bu kadar aptalla tahammülüm kalmadı artık! Al yüzüğünü de defol! <laughs> Sinirlenmeyin! Sakin olun sevgili. Hala benimle konuşuyor! <laughs> defol! Peki, başka gol olmadan gidiyorum! Sevgilim, bir gollük daha kalsaydı. Yeter. Yeter. Allah. İki sıfır galipken sen maçı üç iki ver. Ben olmadım mı sapıtıyorlar. Maçı radyodan dinlerken kahroldum. Boşmak tamam. Şimdi bol şut kale. Hadi Ali göreyim seni. Yaşa. <laughs> ne olursa olsun bir daha her maça geleceğim. Nişan, nikah, cenaze ne olursa vız gelir. Nasılsın Erol? Sakatlığın geçti mi? Vallahi abla zehir gibi. Aman sen de boş ver sala. Ahmet, çalış biraz, çalış, hadi koş, hadi. Tamam tamam. Cem, bahşiyara adım attırırsan yüzüne bakmam. Merak etme abla. İsa, formda mısın? Çalıvarım, çalıvarım. Harika! Yaşayın! Bu hafta mutlaka galibiz! Galibiz ya! Çok güzel, çok! Ay! Hadi! Hadi, hadi! Hadi, hadi! <laughs> Merhabalar, Merhaba. Sahip bey! Sevim hanımla aranıza kara kedi girmiş. Kara kedi değil, gol girdi aramıza sizin kale golü yiyince... ...ben de yüzüğü başıma yedim. <laughs> Kadın cilvesi bu. Yoksa aşkınız dillere destan oldu. Aslanlarım benim! Hadi! <laughs> Leyla ile Mecnun gibi mi? <laughs> Daha da müthiş! Siz merak etmeyin! Akşam hep beraber bir gazinoya gidip nişanı tazeleriz. Sağ olun Dubar abi! Bu iyiliğinizi hiç unutmam! <laughs> çektir Gönlüm bir kelebektir Kalbim sana petektir sende de onun bakır. Beni affettiğiniz için gel, çok mutluyum sevgilim Ali tak yüzünü Sar beni sevdim seni Güzelim sevdim seni Başmanızı şerefine Gel, gel Sar beni sevdim seni güzelim sevdim seni Ben feryat eden bülbül sen de onun dalı ol gel al beni gel sar beni sevdim, beni sevdim seni ...Layık olmak için karar verdim... ...Ben de futbolcu olacağım. <laughs> Duydunuz mu, Sait bey futbolcu olacakmış! <gülüyor> <gülüyor> Peki, sen hiç hayatında top oynadın mı He? <laughs> Tabii, lisede öğrenciyken. Ama daha maç bitmeden... ...Beni bir güzel patakladılar. <laughs> Neden patakladılar? <laughs> Beş gol attım da! Beş gol mü attın? <laughs> Bıraksalar bir düzüne atacağım. Ee, beş gol atanı omuzlarda taşırlar, anlayamadım. Anlayacağınız, topu ayağıma aldım... ...baktım üstüme üstüme geliyorlar. O telaş içinde hangisi onların kalesi, hangisi bizim kale... ...adres soracak değilim ya... <laughs> ...gollerin beşini de bizim kaleye atmışım. <laughs> Çıkar gözlüğünü. Ama o zaman sizi göremem sevgili. <laughs> Çıkar gözlüğünü. Gözlüğümü çıkarınca affedersin. Al, ber, Taksim Meydanı'nda pantolonumu çıkarmışım da herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. Sevdim <laughs> seni. <laughs> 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 Çıkar. Ey açan gün, yandı gönül. Futbolcu olacakmış. Bu sıratla mı? neden? Olamaz mı hmm. Siz de beni bu şapşalla barıştırmaya kalkıyorsunuz! Al yüzüğünü de kafana çal! Kalk Ahmet, elimden bir kaza çıkmadan gidelim buradan! İyi etmedin damat!